Merhaba sevgili sebze severler. Bugün sizlerle yetiştirmesi kolay sebzeler hakkında konuşacağız. Eğer bahçeciliğe yeni başlıyorsanız veya sebze yetiştirme konusunda kendinizi biraz çekingen hissediyorsanız endişelenmeyin. Birçok sebze çeşidi, acemi bahçıvanlar için bile oldukça kolay yetiştirilebilir. Bu videoda yetiştirmesi en kolay on sebzeyi ele alacağız. Bu sebzeler, farklı iklim koşullarına dayanıklıdır, bakımı kolaydır ve lezzetli ürünler verir. Ayrıca bu sebzelerin koku, tohumdan veya fideden kolayca yetiştirilebilir. Öyleyse gelin birlikte yetiştirmesi kolay sebzeleri keşfedelim. Tohumdan mı yoksa fideden mi yetiştirmeliyim? Bu, kişisel tercihlerinize ve deneyim seviyenize bağlıdır. Tohumdan yetiştirmek daha ucuz ve tatmin edici olsa da, fideden yetiştirmek daha hızlı ve kolaydır. Yeni başlayanlar için fideden yetiştirmeyi öneriyorum. İşte yetiştirmesi kolay ve lezzetli on sebze. Marul, marul, hızlı büyüyen ve çeşitli iklimlerde yetişebilen bir yapraklı sebzedir. Tohumdan veya fideden yetiştirilebilir ve hasat edilmesi kolaydır. Yeşil fasulye, yeşil fasulye, besleyici ve çok yönlü bir sebzedir. Tohumdan veya fideden yetiştirilebilir ve hasat edilmesi kolaydır. Bezelye, bezelye, az bakım gerektiren ve lezzetli bir sebzedir. Tohumdan veya fideden yetiştirilebilir ve hasat edilmesi kolaydır. Domates, domates, popüler ve çok yönlü bir sebzedir. Tohumdan veya fideden yetiştirilebilir, ancak fideden yetiştirmek daha kolaydır. Salatalık, salatalık, ferahlatıcı ve çok yönlü bir sebzedir. Tohumdan veya fideden yetiştirilebilir, ancak fideden yetiştirmek daha kolaydır. Kabak, kabak, lezzetli ve çok yönlü bir sebzedir. Tohumdan veya fideden yetiştirilebilir, ancak fideden yetiştirmek daha kolaydır. Biber, biber, baharatlı ve çok yönlü bir sebzedir. Tohumdan veya fideden yetiştirilebilir, ancak fideden yetiştirmek daha kolaydır. Patlıcan, patlıcan, lezzetli ve çok yönlü bir sebzedir. Tohumdan veya fideden yetiştirilebilir, ancak fideden yetiştirmek daha kolaydır. Ispanak, ıspanak, besleyici ve çok yönlü bir yapraklı sebzedir. Tohumdan veya fideden yetiştirilebilir ve hasat edilmesi kolaydır. Havuç, havuç, besleyici ve çok yönlü bir kok sebzedir. Tohumdan yetiştirilir ve hasat edilmesi biraz daha zordur. Bu sebzelerin hepsi nispeten bakımı kolaydır ve çeşitli iklimlerde yetiştirilebilir.
Yeni başlayanlar için harika bir seçimdir ve lezzetli ve sağlıklı bir hasat sağlarlar. Dördüncü turp turp, bahçe işlerine yeni başlayanlar için harika bir seçenektir. Hızlı büyümesi ve kolay bakımıyla, acemi bahçıvanlar bile başarıyla turp yetiştirebilir. Turplar, serin havayı sever ve yaklaşık otuz günde olgunlaşır. Tohumları doğrudan toprağa ekebilir ve toprağı nemli tutmaya özen gösterebilirsiniz. Turplar, salatalarda, sandviçlerde ve mezelerde lezzetli bir ekşi tat katar. Beşinci havuç havuç, besleyici ve yetiştirmesi nispeten kolay bir sebzedir. Havuçlar, gevşek, iyi drene edilmiş toprağı ve bol güneşi sever. Tohumları doğrudan toprağa ekebilir ve yaklaşık yetmiş seksen günde olgunlaşmasını bekleyebilirsiniz. Havuçları düzenli olarak sulayın ve büyümelerini engelleyecek yabani otları temizleyin. Havuçlar, yemek pişirmede, salatalarda ve atıştırmalıklarda çok yönlü bir malzemedir. Altıncı salatalık salatalık, sıcak havayı seven ve bol su gerektiren bir asma bitkisidir. Salatalıklar, gevşek, iyi drene edilmiş toprağı ve tam güneşi sever. Tohumları doğrudan toprağa ekebilir veya fide olarak başlayıp daha sonra bahçenize dikebilirsiniz. Salatalıkları düzenli olarak sulayın ve asma büyümesini desteklemek için bir kafes veya çubuk kullanın. Salatalıklar, salatalarda, sandviçlerde ve mezelerde ferahlatıcı ve lezzetli bir ektir. Yedinci pazı pazı, besleyici ve yetiştirmesi kolay bir yapraklı yeşildir. Pazı, serin havayı ve nemli, iyi drene edilmiş toprağı sever. Tohumları doğrudan toprağa ekebilir veya fide olarak başlayıp daha sonra bahçenize dikebilirsiniz. Pazıları düzenli olarak sulayın ve yaprakları taze tutmak için düzenli olarak hasat edin. Pazı, korbalarda, güveçlerde ve salatalarda çok yönlü bir malzemedir. Bu yetiştirmesi kolay sebzelerle, kendi bahçenizden taze ve lezzetli ürünler yetiştirmenin keyfini çıkarabilirsiniz. Bahçecilik deneyiminiz ne olursa olsun, bu sebzeler başarılı bir hasat için harika bir başlangıç noktasıdır.